İnsanların her bir eklemi için her gün bir sadaka gerekir. İki kişi arasında adaletle hükmetmen sadakadır. Bineğine binmek isteyene yardım ederek bindirmen yahut yükünü bineğine yüklemen sadakadır. Güzel söz sadakadır. Namaz için mescide giderken attığın her adım bir sadakadır. Gelip geçenlere eziyet veren şeyleri yoldan gidermen de sadakadır. Gerçek şu ki her insanın vücudunda üç yüz altmış eklem ve kemik bulunmaktadır. Kim bu eklem sayısı kadar Allahu Ekber, Elhamdülillah, La ilahe illallah der, Allah'tan bağışlanma diler. İnsanların yolu üzerinden taş, diken veya kemik gibi şeyleri kaldırır, iyiliği emreder veya kötülükten sakındırırsa, o günü kendisini cehennemden uzaklaştırılmış olarak geçirir. Bu hadislere göre insan vücudundaki her mafsal eklem için bir sadaka vardır. Her insanda da üç yüz altmış eklem bulunmaktadır. O halde herkesin her gün bu kadar sadaka vermesi gerekmektedir. İlk bakışta çok yüklü gözüken bu sadaka borcu hadislerdeki açıklamalar ile oldukça kolaylaşmaktadır. Söylenecek her Sübhanallah tesbih, Elhamdülillah tahmid, La ilahe illallah tehlil ve Allahu Ekber tekbir kelimeleri ayrı ayrı birer sadakadır. İyiliği emretmek, bir kötülükten sakındırmak, evet, bunların her biri ve hadislerde sayılan diğerlerini yapmak birer sadakadır. Büyük bir müjde. Bunları yapan o günü kendisini cehennemden uzaklaştırmış olarak geçirir. Görüldüğü üzere dinimizde hayır yolları pek çok olup sayılamayacak kadar sınırsızdır. Hele böyle tek tek hayır ve iyilik olan konuların yanında bir de toptan hayır olanlar vardır ki bunlar işi daha kolaylaştırmaktadırlar. Hadiste işte bunlardan biri şu ki kuşluk yani duha vakti kılınan namaz olarak bildirilmiştir. Kuşluk namazı dediğimiz bu ibadet iki rekat ile sekiz rekat arasında değişen nafile bir ibadettir. Bu namaz hadiste sayılan sadakaları topluca ödeme imkanıdır. Çünkü namaz bedenin bütün organlarıyla yapılan bir ibadettir. Namaz kılmakla her organ kendi şükrünü yerine getirmiş olur.
Öte yandan her türlü tesbih ve tahmid, tehlil ve tekbir namazda bir arada bulunmaktadır. Namaz, nefse hayrı emretmek ve onu münkerden nehyetmektir. Nitekim bir ayeti kerimede şöyle buyurulmuştur. Namaz her türlü kötülük, fahşa ve münkerden alıkor. Ankebut yirmi dokuz kırk beş. Sağlık her şeyin başıdır. En büyük devlettir. Vücudumuzdaki kemik, mafsal, eklem yapısı yani iskelet aynı zamanda hayatın ve sağlığın da temel yapısıdır. Binaenaleyh bunların her biri için her gün bir iyilik ve sadaka borcumuzun olması pek tabiidir. Zira aslında biz her gün yeni bir günü, başka bir hayatı yaşamaktayız. Hadiste geçen üç yüz altmış eklem sayısına gelince, hadisteki sülama kelimesi aslında parmak ve eklem kemikleri demektir. Sonradan vücudun bütün kemik ve eklemleri anlamında kullanıla gelmiştir. Bu sebeple hadisteki üç yüz altmış rakamı eklem ve kemiklerin toplam sayısıdır. Aslında burada bir hususa da işaret etmekte fayda vardır. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bir operatör, bir biyolog değildir. O hidayet rehberidir. Onun maksadı anatomi dersi vermek değil, o yapının belli bazı özelliklerine işaret ederek insanları inanmaya, doğruya ve mutluluğa çağırmaktır. Bu sebeple verilen rakamın kendisi değil, o yapının mükemmelliğine dikkat çeken manası önemlidir. Bununla beraber hadiste geçen üç yüz altmış eklem bilgisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yıllar sonra anlaşılacak bir bilgiyi haber vermesi ve böylece bir mucizenin gerçekleşmesidir. Bilindiği gibi eklem iki ayrı kemik parçasının oluşturduğu boşluklara denir. Eklemlerin tıbbi sınıflandırılması şöyledir. bir. Oynar eklemler, diz, dirsek, omuz, kalça, el ve ayak bileği gibi. iki. Az oynar veya oynamaz eklemler, sırt kemikleri, el ve ayak tarak kemikleri gibi. A. Aralarında mezenşim dokusu olanlar. B. Aralarında kıkırdak dokusu olanlar. C. Aralarında kemik dokusu olanlar. Bunlar da kendi arasında üç ayrılmakta. Bu tasnif ve tarife göre anatomi kitaplarından ve atlaslarından yapılan incelemede insan vücudunda üç yüz altmış tane eklem olduğu görülecektir. Bu sayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği sayı ile aynıdır. Hem de bu sayı tıbbi tarif ve tasnife göre söylenmiştir. Tıbbın insandaki eklem sayısını bilmesinin mümkün olmadığı bir dönemde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sayıyı bilmesi nasıl açıklanabilir? Bu durumda ya kadavrayı yani ölü ve etleri çürümüş iskelet sistemini bir anatomist gibi incelemiş olabilir, gibi incelemiş olabilir veya peygamberliğin bir mucizesi olarak tezahür etmiştir.
Kadavra ve kemikleri inceleyerek sayamayacağını şu örneklerle açıklayalım. İnsan kafasında doksan tane oynamaz eklem vardır. Bu eklemlerin sayımını kadavra iken yapmak mümkün değildir. Ancak iskelet iken yapılabilir. İskelet iken yapabilmek için de tıbbi bilgi ve tecrübesi olması lazımdır. Çünkü tıbbi bilgisi olmayan bir insan kafadaki birbirine girmiş ve kaynamış olan eklemleri eklem olarak bile kabul etmez. Kuyruk sokumu kemiği eklemleri de kaynamış eklemlerdir. Bu eklemleri ne kadavrada ne de iskelet halinde bu işin ihtisasını yapmamış, bilgi ve formasyonu olmayan insanların bilmesi mümkün değildir. Halk arasında iman tahtası dediğimiz gö- göğüs kemiği, sternum, üç ayrı kemikten oluşur. Bunların bir eklemi kıkırdak, bir eklemi ise kemikleşmiş eklem şeklindedir. Kemikleşmiş eklemi saymak için yine ihtisaslaşmak gerekir. Her iki eklem de kadavra ve iskelet halinde sayılamaz. Kafatasının merkezinde yer alan sfenoid denilen kemik on adet ayrı kafa kemiği ile eklem yapar. Eklemler çok girift, süngerimsi, zikzaklı ve düzensizdir. Sfenoidin on kemikle eklemini saymak kadavra iken mümkün olamayacağı gibi iskelet halinde saymak ise ayrı bir uzmanlık işidir. Bazı eklemler vardır ki eklem boşluklarında diskus dediğimiz kıkırdak yastıklar bulundurur. Yüzeyleri normal kemik gibidir. Ölen insanın vücudundaki yumuşak dokular toprak olunca iskelet haline geldiği zaman bunlar eklem değilmiş gibi görünür. Bu eklemleri iskelet halinde saymak yine bilgi ve ihtisas işidir. Göğüs kemiği, köprücük kemiği eklemi, boyun omurunun arka yüz eklemi gibi. Kafada adacıklar halinde bulunan kemikler kadavra anında saymak zor olan kemiklerdir. Ancak iskelet halinde sayılabilir. Örneklerde görülen eklem sınıflandırmasını yapabilmek tam bir uzmanlık gerektirir. O halde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın insan vücudundaki eklemleri tasnif ve tarife uygun şekilde üç yüz altmış olarak bilmesi bir mucizedir. Yukarıdaki hadislerde geçen ve insan eklemleri için sadaka sayılan fiilleri maddeler halinde sıralayalım. Allah'ı tesbih, Subhanallah demek, Allah'a hamd, elhamdülillah demek, tekbir, Allahu Ekber demek, marufu emir, münkerden nehi, iyiliği emredip kötülükten vazgeçirme, Kuşluk vaktinde kılınan iki rekat namaz, Allah'ı övmek, La ilahe illallah demek, Allah'tan mağfiret dilemek, insanların yolları üzerinden taş, diken, kemik vesaire gibi zararlı şeyleri kaldırmak, iki kimse arasında doğrulukla hükmetmek, bir kimseye atına binmesi için yardım etmek yahut yükünü yüklemek, iyi, hoş söz söylemek, namaz için mescitlere gitmek.